Selamünaleyküm. Otobüs Simülatör'e hoş geldiniz. Videonun hemen başında söyleyeyim. Videoyu sonuna kadar seyrederseniz sevinirim. Hemen e, görevlere geçelim. Size yaptıklarımı, yapacaklarımızı göstereyim. E, iki bin yedi yüz kilometreyi beraber yapmıştık, sonlandırmıştık. Etrafından iki tane video seyrettim ben. O görevi de bitirdim. yüz elli bilet sat diyor. Şoför verecekmiş. yüz elli biletin yüz otuzunu ben sattım, hallettim. Şimdi de, e, geri kalanı satıp bu görevi de bitirmiş olalım. Hemen şuradan seferlere girelim. Uzun bir sefer olmayacak çünkü bundan sonraki sefer, e, şey görev, e, başka bir görev. E, uzun sürmesini de istemiyorum. Onun için hemen İstanbul Tekirdağ yapalım diyorum. Ve, e, hiçbir şeyine dokunmayacağım. Hemen onaylayalım. Tabii ki ben süreceğim. Videoyu seyredip hemen geri geleceğim. Evet, ben videoyu seyrettim. Hemen geldim. Şuradan iç kameraya geçelim. Arabamızı çalıştıralım ve yolculuğa başlayalım. Dediğim gibi bu kısa bir video olacak. Bundan sonraki görev zaten, e, şey, e, dört sefer at diyecek. Onu da bir dahaki video saklıyorum. O videoda birazcık daha uzun olur.
Sayın aracınızın hareket saati gelmiştir.
Hemen şöyle şunları açalım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Şöyle atlaya basalım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Ben bayağı oynadım. Bayağı parada kastım. Zaten, e, sonraki olan şeyler
Rota oluşturuldu.
otobüs satın almamız lazım. Onun için para lazım. Onun için bayağı da bir kastım. yüz altmış kilometrelik bir kısa mesafe yolculuğumuz var. Bunu da yaptıktan sonra, e, videoyu sonlandıracağım.
Rota oluşturuldu.
Videolarımı hala birkaç kişi seyrediyor. Ama, e, güzel olan şey videoları seyretme saatlerinde, dakikalarında bir artış var. Ve, e, şu an ortalama altı dakikadayım. Kimi videosu video fazla seyrediliyor, kimi video az seyrediliyor. Şeyin farkına vardım. Eski videolarım şu an daha çok seyredilmeye başladı.
Ya tam da şunu diyecektim. Ee, demek ki her videoda söylemem. Video sonuna kadar seyrederseniz sevinirim. Sözü boş değilmiş. İnsanlar bir zamandan sonra ya bıktık abi tamam yeter seyredeceğim diye bir daha seyrediyor demek. Demek ki doğru yoldaymışım. Ee, bu böyle devam gidecek. Bunu şimdiden söyleyeyim. Ee, İstanbul'dan Tekirdağ, Tekir da diyemeyeceğim. Estağfurullah. Tekirdağ'a gideceğiz. Güzelce bir yolculuk yapalım. Şunu bir yüz yirmi kilometreye ayarlayalım. Tıngır tıngır gidelim. Ay doğru dur. Dur dur onları açmadım dur. Dur dur dur. Evet. Haklısın haklısın. Onları ben komple unuttum ya. Kısa. İşini baştan yapmazsan benim hatam. Çok özür dilerim. İşini baştan yapmazsan işte böyle kaza yaparsın. Ki ne dedik, kaza yapmadan gideriz inşallah dedik ama maalesef maalesef olmadı.
Sağdan çıkın.
Bayağı görev yapıyoruz. Yani bana da bir güzel bir şey oluyor. Video çekebilmek için görevleri de yapmam, yap, yapmam güzel oluyor. İlerliyoruz. Güzel. Her şeyde bir ilerleme var. Sürmelerimle ne değişti birazcık ilk videolara rağmen bakarsan daha az kaza yapıyorum. Bu da aynı ki benim suçumdu. Kabul ediyorum. Ama e, dediğim gibi daha da dikkatli sürmeye başladım. Gördüğünüz gibi dün berbere gidebilmeyi başardım. Saçımı kestirdim. Saçımı kesti berber. Ve e, randevulu sistem de güzelmiş. Yani normalde buradan berbere gittiğimde önce bir yarım saat kırk beş dakika sıra gelmesini bekliyordum. Ondan sonra sana sıra geliyordu. Boşu boşuna bekliyordun. Böyleyse daha güzel. E, randevuya beş dakika kala girdim içeri. Verdim selamımı. Hemen oturdum yerime. Saçımı kestiler.
Kesti ve e, ya en fazla hepsini toplasan git gel hepsi içinden bir saat geçti yani. Ve e, benim hoşuma gitti, ne yalan söyleyeyim.
Sağdan çıkın.
İnşallah bundan sonra hep böyle olur. Bir dahaki berbere gidişimde bir gün öncesinden veya iki gün öncesinden ararım. Terminimi yaparım, ondan sonra gider saçımı kestiririm. Bu, <laughs> bu sefer bu yolculuk birazcık çabuk bitti. Kaç dakika olmuş ki? altı dakika. Neyse. Bu sefer böyle olsun. on dakikalık bir video olsun. Belki on dakikanın hepsini de seyredersiniz. O zaman da güzel olur. Ama tabii ki hep böyle olacak değil. Başka otobüsler, başka yerler açtık mı onları da hemen deneyeceğiz. Ee, tabii gidişat görevlere göre. Hiç stres sıkıntı yapmıyorum. Ee, güzel güzel oyunumuzu oynayacağız. Yolumuza gideceğiz. İşimizi yapacağız. Şunu kapatalım. Çünkü vardık neredeyse.
Varış noktasına ulaştınız.
Tekirdağ'ın da e, otogarı bayağı güzelmiş yani.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet. Hemen şuradan atlaya basalım.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Yolculuğumuzu bitirelim. Görevimizin ödülünü alalım. Ondan sonra videoyu da kapatalım.
Esenlikler dileriz.
Ben e, videoyu burada bir postlayayım. Az sonra görüşürüz bir daha. Evet, ben iki kat bonuslu videoyu seyrettim. üç bin yüz seksen dört para kazandık. Yani kısa bir mesafe olduğu halde güzel getirisi var. Hemen şuradan çıkalım. Bir yüklesin. yüz seksen altı bin yüz paramız olmuş. Hemen şuradan ödülümüzü alalım. Şoförümüze verdi. Bir dahaki videoda dört sefer atacağız. Uzun bir video olacak. Veya iki sefer bir, iki sefer bir atarız. Ee, bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.